Fujifilm Türkiye'den herkese merhaba, ben Evren.
Ben Oğuz.
Evet arkadaşlar, bugün yeni bir haberle birlikte iki makinemize iki yeni güncelleme geldi. Aslında tek bir güncelleme geldi. Bu güncellemeler nedir?
X-T200 ve X-A7 için webcam olarak kullanabilmemizi sağlayan bir güncelleme geldi.
Süper. Yani bu ne demek oluyor? Artık bu iki cihazı aynı normal klasik webcamlerimiz gibi kullanabileceğiz.
Evet. Evet, bir programa ihtiyaç duymadan.
Evet, arada hiçbir program yok değil mi?
Yok.
Tamam, bu süper. Peki genel itibariyle baktığımızda insanların tabii akıllarında bazı soru işaretleri olabilir. Neden hani bizim laptopumuzda kamera varken ya da harici aldığımız bir kamera varken kullanalım diye, neden kullansınlar?
Şöyle bir kere kullandığınız makine APS-C sensör bir makine, webcam'e göre çok büyük bir sensör. Yani o sensörü tamamıyla kullanabiliyorsunuz full performansla ve kullandığınız lens eğer böyle 1.2, 1.4, 2 gibi açık diyaframlara sahipse o alan derinliğini de alabiliyorsunuz. Webcam'lerin yapamadığı bir şey
Süper. Bir de mesela düşük ışık koşulları varsa, bahsettiğin diyafram değerlerini bir lensin varsa ne olacak?
gibi. Evet.
Biraz daha temiz video çekme ihtimalin olacaktır. Bu da çok büyük bir avantaj aslına bakarsan. Peki bu makineleri nasıl bağlıyoruz bilgisayarımıza?
Şöyle az önce bahsettiğimiz gibi bir programa ihtiyacımız yok. Şu şekilde bir Type-C kablo kutudan da çıkıyor zaten makinenin kutusundan. Type-C kabloyla bilgisayara bağladığınız zaman bilgisayar otomatik olarak onu webcam olarak görüyor.
Evet, zaten ne yapacak? X-T200 webcam ya da X-A7 webcam olarak kullandığını.
Görecek.
Evet.
Evet.
Peki hangi aplikasyonlarda kullanabiliyor? Bir sınırı var mı?
Yani sınırı yok. Yani webcam'inizi hangi programlarda kullanabiliyorsunuz? Bu da aynı şekilde. Şu anki işte yaygın olanlar Zoom, Skype, işte OBS gibi programlarda kullanabiliyorsunuz.
Evet, yani normal plug and play ya da tak ve çalıştır bir webcam nasıl çalışıyorsa bu her iki modelde aynı rahatlıkta ve kullanışlılıkla sizi bekliyor arkadaşlar. Çok da rahat bir şekilde kullanacaktır. Hani özellikle dış çekim falan yapıp, yani dışarıda birazcık böyle bir yere gideyim, bir kafeye gideyim ama güzel bir görüntü elde edeyim, hani bazen oluyor ya, o tarz şeyler yapmak istiyorlarsa değil mi? Epey avantaj olacak. Küçük bir tripod, değil mi? X-A7 veya X-T200'ü bir yere yerleştirirsiniz. Bağlarsınız, canlı yayınınızı bile yapabilirsiniz. O kadar da rahat bir şey. Özellikle mesela şey çok yapıyor. Bu sokakta veya dışarıda spor veya antrenman yapanlar oluyor. Bunları canlı yayınla vermek istiyorlar.
Evet.
Pilates, pilates falan. Orada kurarsınız şeyinizi, istasyonunuzu. Orada canlı yayında yaldır yaldır yapabilirsiniz. Çok keyifli yani ve çok basit olması bu yönden avantajlı. Yani bu kadar arkadaşlar. Bununla alakalı zaten aşamaları, yani firmware'i indirmekten tutun makineye nasıl yüklenene kadar bununla alakalı videoları da ilerleyen akışta göreceksiniz. Rahat rahat kendiniz evde de uygulayabilirsiniz. Ama baktığınız yapamıyorsanız zaten Fujifilm mağazaları her zaman sizin emrinize amade. Gelin, sizin yerinize yapar. Burada da uygulama olarak gösteririz. Peki bu güncellemeyi nasıl yapacak arkadaşlar?
Şöyle fujifilm-x.com diye bir sitemiz var, bizim global sitemiz. Orada support ya da destek kısmı var. Buradan download kısmı var. Ona tıklıyoruz ya da indir kısmı.
Tamam. Evet.
Orada firmware diye yazar zaten soldaki seçenekte.
Evet.
Orada bir de altında kamera, lens ve aksesuar diyor. Biz oradan kameraya gireceğiz. Kameramızı güncelleyeceğimiz için.
Tamam. Orada ne yapacağız?
Orada aşağı doğru liste var. Oradan Modelimizi buluyoruz, makine modelimizi.
X seri zaten.
X serisi diye yazıyor zaten. X serisi kameralardan makine modelimizi buluyoruz.
Tamam. Hı hı. XT200 ya da XA7.
XT200 örnek verelim. XT200 tıklıyoruz önce üstüne.
Hı hı.
Bir sayfa açılıyor. XT200'ün güncellemesiyle ilgili bir sayfa. Sayfanın en alt kısmında bir tik oluyor. I agree begin download diye.
Bunun nedeni de bazı orada yükümlülükler var. <laughs> Hani birazcık ne derler ona, bütün mesuliyeti size atmak için böyle bir yazı var orada.
Evet.
O çok önemli değil. Evet, ne yapıyorduk?
Onu tik işareti koyuyoruz. Download kısmı aktif oluyor. Download diyoruz.
Evet. Daha sonra bu ne oluyor? Bilgisayarımızda bizim önceden tanımladığımız olayı veya seçeceğimiz bir bölgeye indiriyor.
İndiriyor.
Genel olarak nasıl başlıyor? Bu FW ile başlayan bir dosyacık, DAT dosyası değil mi?
Evet. DAT dosyası, evet.
Ha. Onu indirdikten sonra ne yapıyoruz?
İndirdikten sonra bunu makinemiz üzerinden formatladığımız kartı, yani öncelikle makineden kartı formatlıyoruz.
Evet, boş bir kart.
Sonra boş bir kart. Sonra kartımızı bilgisayara takıp bu dosyayı kartın içine atıyoruz. Ama sadece bu güncelleme dosyasını atıyoruz. Başka herhangi bir şey atmıyoruz.
Hı hı.
Daha sonra o kartı alıp makinemize takıyoruz. Display back tuşuna basılı tutarak makinemizi açıyoruz.
Hı hı.
Farklı bir ekran gelecek. Body ve lens diye güncelleme kısmı. Body'ye tıklayıp OK diyerek adımları izleyerek makinemizi güncelliyoruz.
Güncelliyoruz. Peki şurada dikkat etmeleri gereken bir şey var. Makine her ne kadar uyarıyor olsa da orada bataryamızın full olması gerekiyor. Şarj edelim bataryamızı, değil mi?
Evet. Evet, bataryamız fullken yapalım bu işlemi.
Ya zaten hani devam ettirmiyor işlem ama velev ki etti. Çünkü batarya az olur da firmware güncellemesi yarım kalırsa makineniz brick olur. Yani tuğla olur. Onun için servise göndermeniz gerekir. Ona dikkat edin. O güncellemeyi yaptıktan sonra da ne olacak?
O güncellemeyi yaptıktan sonra herhangi bir programa ihtiyaç duymaksızın kabloyla bilgisayarınıza bağladığınız zaman makinenizi otomatik olarak webcam olarak görecek.
Hı hı. Okey, yani ne yapacak? OBS'yi açtıysa örneğin orada kaynak bölümünden ne yapacak?
Makineyi görecek ya da Zoom'da örnek veriyorum.
Evet. Hı hı.
Ayarlar kısmında video kısmı var. Video kısmında orada cihazlarda makinenizi göreceksiniz zaten.
Çünkü neden? Eğer önceden halihazırda bir laptop kullanıyorsanız orada kamera zaten makinenin kendi kamerası laptopun seçili olduğu için onunla çalışacaktır. Sizin onu XT200 ya da XA7 olarak değiştirmeniz gerekiyor. Hani yoksa hala cihazın üzerindeki bütünleşik kamerayla devam edersiniz. Zaten açıdan anlarsınız ama ona dikkat edin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.